Sabah sabah böyle sinirimizi bozan aslında hepimizi de böyle yok artık dedirten bir aslında yakalanma, bir trik yani geldi.
Tabii ki öyle.
Paylaşacağım aynen. Küçük yalanlar, büyük sonuçlar. Bir paylaşayım Cem Küçük'ün o andaki hallerini. Ondan
Süper süper, çok güzel. Onu herkes izlesin.
Bence de. Hemen veriyorum. Ah ah valla.
<laughs>
Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok tuhaftı ya. İzlerken şaşırdım yani yine.
Evet, beni madem yalanlıyorsunuz Sayın Hocam, bunları da yalanlayın. Ha, madem yalansa tamam, bir tane yakalıyorsun. Ben de demiyorum ki bu doğru ve arada insan yalan şey ağzından bir şey kaçırabilir, doğru olmayabilir, özür dilersin ve benzeri. Peki benim diğer iddialarımı söyle o zaman. Bu kadar para...
Öyle.
Evet, beni madem yalanlıyorsunuz Sayın Hocam, bunları da yalanlayın.
Evet.
Ha, madem yalansa tamam, bir tane yakalıyorsun. Ben de demiyorum ki bu doğru ve arada insan yalan şey ağzından bir şey kaçırabilir, doğru olmayabilir, özür dilersin ve benzeri.
İnanılır gibi değil ya. Yani
Güleriz ağlanacak halimize.
ya özür dilersin falan diyor. Yani bir insan hayatıyla, itibarıyla, onuruyla, şerefiyle, haysiyetiyle, parasıyla, ailesiyle oynamak bu kadar kolay bir şey mi ya?
Tabii. Olay. Oynuyor günlerdir zaten. Sen şimdi sabah diyorsun ki biraz önce diyorsun ki hani sabah böyle çok üzüldük, çok yadırgadık, şaşırdık falan filan. Yani evet, bunu bu şekilde böyle açıkça söylenmesine şaşırmış olabiliriz hepimiz ama ben hiç şaşırmıyorum ki. Ne ki bu? Cem Küçük kim ki?
Doğru söylüyorsun. Aslında yaşıyoruz yani.
Şimdi ki?
Hatta yaşıyoruz, çok net biliyoruz. Hani medyanın ne duruma geldiğini, aslında medyanın ne kadar gerçekten yalan söylediğini hepimiz biliyoruz ama kendi ağzıyla ilk defa böyle yakalanınca yine de böyle hani dedim ki insanda hiç şu kadarcık bir gazetecilik onuru, şu kadarcık bir vicdan, yani hani bırakın vicdan olmaz mı ya? Ya şimdi İBB iddianamesi. Şimdi olay şu arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim. Cem Küçük'ün işte yalan söylemiş olabilirim, siz bir tanesini yakaladınız dediği konu şu. Dedi ki Cem Küçük, parkelerin altından dedi 2 milyon dolar para çıktı dedi.
Evet, milyonlarca dolar para var.
Evet, parkelerin altında milyonlarca dolar para var dedi. İBB işte dosyası Ekrem İmamoğlu. İddianamede böyle bir şey
Ekrem İmamoğlu bürokratı falan.
Aynen öyle. Ve iddianamede böyle bir şey yer almadı. Dolayısıyla böyle bir olay aslında yok. Bu Cem Küçük'ün söylediği yalan, küçük tırnak içinde yalan sözde ama yani diyorum ya hani bir insanın hayatı, onuru, şerefi demek ki o iddianamede, şimdi sen Utku iddianameyi okuyorsun herhalde, devam ediyorsun okumaya.
Tabii tabii ediyorum, evet ediyorum.
Ediyorum.
Bu iddianamedeki hangisinin neyin doğru olup neyin yalan olduğuna nasıl karar vereceğiz peki?
Ya bir kere bak şimdi şunu açıkça ortaya koyalım.
Nasıl
Yani iddianamenin ilk gününden beri bunu söylüyorum. Bunu bu şekilde ortaya koyacağız. Efendime söyleyeyim hangisi doğru, hangisi yalan. Buna karar verecek olan biz değiliz.
Tabii ki öyle ama
Orada o kırmızı dekorun önünde gördüğümüz 3 tane adam da değil. 3 kişi de değil. Yani hani burası YouTube ortamı. RTÜK karışmıyor. Birçok şey söyleyebilirim ama ahlakım yüzünden söylememeye çalışıyorum. Yani en azından yayında söylemiyorum yani.
Evet.
Şimdi onların yaptığını biz yapmıyoruz.
Yapamayız zaten. Diyorum ya, vicdan diye bir şey var yani.
Şimdi insanlar Özgür Özel işte daha çok yapsın, daha çok çalışsın, daha çok etsin falan filan diyorlar. Özgür Özel hangi birine yetişecek bunları? Yani her gün farklı farklı televizyon kanallarında bu gördüğün 3 tane şekilden bir sürü 3, 3, 3, 5, 5, 5 var.
Tabii.
Her biri her konuşmasında üçer beşer yalan söylüyor. Bunların hangisini temizleyeceksin? Hangisine cevap vereceksin? Yani bunu sosyal medya kullanmak yetmez bunlara.
Doğru.
Ama ben şuna bakıyorum.
Ama
Hukukçular bu konuda ne diyor? Ciddi hukukçular, bu ülkenin tanınmış profesörleri, ceza hukukçuları, anayasa profesörleri bu konuya ne diyorlar? Bir tek benim okumam yetmez, onlar da okuyorlar. Ne oluyor okudukça ne söylüyorlar? Onlara bakmak lazım. Bunlar şimdi şarlatan diyeceğim, ayıp olacak.
Yani yargının Ama işte değil diyorsun ama bir noktada gerçekten de şimdi medya çok büyük bir güç.
Şarlatan bile değil yani.
Gerçekten o kadar büyük bir güç ki AK Parti iktidara geldiğinden beri en itici güç aslında medya, ele geçirdiği medya. Dolayısıyla
Evet, çok itici bir de arkadaşlar.
yani bu söylenen yalanlarla Türkiye'de neler değişti, ne noktalara geldik, kaç insanın hayatı mahvoldu, kaç insanın hayatı bitti. Yani bu gazete Yani
Sevgili Şebnem, bunlar üst üste gele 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 bu noktaya geldik zaten.
Evet, işte onu diyorum. Yani
Dediğin gibi yüzlerce, binlerce insanın hayatı kaydı.
Evet.
Yani hapishanede olmayanın da ne işi var, ne gücü var, ne şerefi kaldı, ne parası kaldı, ne çoluğu çocuğu ailesi kaldı. Ölen var yahu. Ölen var bu yalanlar yüzünden. Ölenler var. İntihar etmek zorunda kalanlar var.
Evet.
Tırnak içinde söylüyorum bunu. İntihar eden insan olmadı mı? Bunların yalanları yüzünden oldu işte.
Aynen öyle. Yani, işte, diyorum ya, gazetecinin kalemi çok önemli, dili çok önemli, ve, işte, insanların hayatını bitirebiliyor ve ne yazık ki şu an Türkiye'de bunu yaşıyoruz. Bilmiyorum, bence, şu an çok daha büyük bir kamuoyu baskısı olması lazım. Ekrem İmamoğlu'nun davasının mutlaka TRT'den ya da işte, bir yerlerden canlı yayınlanması lazım. Bu noktadan sonra çok daha elzem olmuş durumda bu konu. Çünkü Cem Küçük, küçük bir yalan söyledi belki 2 milyon dolar gibi ama belki çok daha büyük yalanlar var bu iddianamede ki CHP bunu iddia ediyor. Yani hepsinin yalan olduğunu söylüyor. O zaman bunun kamuoyuna açık yapılması şart oldu. Bence Cem Küçük'ün yakalandığı bu yalandan sonra diye düşünüyorum.
Evet, bir de şu var. Şimdi bu Silivri'deki Ekrem İmamoğlu davasının görüntülerinin canlı olarak TRT'de ve televizyonlarda işte yayınlanması konusu. Şimdi bunu kim istiyor? CHP istiyor.
Evet.
Davanın tarafı Ekrem İmamoğlu ve içerideki insanlar, Silivri'de ve çeşitli şehirlerde tutulan insanlar istiyor. Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Bir de bunun öbür tarafı var. Mesela kim var? İktidarın iki tane üyesi. Biri AKP, biri MHP.
Hı hı.
MHP'nin genel başkanı istiyorum dedi.
Doğru.
Yayınlansın bunlar dedi. Ne önündeki engel ne? Görelim.
Evet, bence yasa teklifini MHP versin o zaman.
Görelim.
Versin.
Bence de versin yani. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi hemen hodri meydan yarın verelim dedi. Çıkartalım dedi daha doğrusu.
Evet.
Buyursun MHP versin. Ne önündeki engel ne?
Verir mi sence? İşte bilemiyoruz. Onun şey
Verir mi sence? Bence vermez. Bence vermeyecek. Bence olmayacak böyle. Umarım şaşırırım yani.
Evet. Yani Erdoğan buna karar verecek ama Erdoğan'ın da bu konuda herhangi bir tepkisi olmadı. Bahçeli'ye karşı bir cevap vermedi.
Erdoğan bu aralar Bahçeli'ye hiç cevap vermiyor. Tabii tabii diyor, geçiyor.
Evet. <chuckles>